Sultan Aytaşkın, Mustafa Aytaşkın, Ayhan Aytaşkın'a selam olsun. Sultan Hacı Mehmet Aytaşkın Camisi'nin açılışına geldik. Bu cami olduğu bulunduğu yerden bir çadır vardır. O çadır üzerine namaz kılıyorlardı.
Bu çevrede beş yüze yakın aile yaşıyor ve bugüne kadar kullanmış oldukları camileri burasıydı. Namazlarını burada kılıyorlardı. Düşünün, beş yüz aile ve namazlarını burada kılıyorlardı. Allah razı olsun Sultan Hacı Mehmet Aytaşkın Camisi'ni inşallah burada temellerini atıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evvela buradan Afrika Nijer'den bütün All for Humans bağışlarına selam olsun. Selamların en güzeli bu güzel camiyi açtıran değerli Sultan Aytaşkın, Mustafa Aytaşkın, Ayhan Aytaşkın'a Allah razı olsun. Mevlana Hazretleri dediği gibi iyi insan mutluluk, kötü insan tecrübe, yanlış insan ders, mükemmel insan ise iz bırakır. Afrika Nijer'den mükemmel bir iz bıraktınız. Allah sizden razı olsun.
اللهم اجعل هذا المسجد صدقة جارية.
Amin.
اللهم اجعل هذا المسجد صدقة جارية.
Amin.
اللهم بارك له في أمواله.
Amin.
اللهم بارك لسلطان حاج محمد في أرزاقه.
Amin.
اللهم بارك لسلطان حاج محمد في أرزاقه.
Amin.
اللهم بارك لحاج محمد حاج في أولاده.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum. Assalamu jama'a kulu kan na kyarmar gume. Iri sabun da gwamno kirkwai tala kan dirse.
Afrika'dan sizlerin Nijer'deki arkadaşlarımıza selamları ileti. Allah razı olsun. En büyük sıkıntımız camidir. Camiden sonra sudur. Hem suyumuz oldu, camimiz oldu. Ne kadar size teşekkür etsek az. Allah sizden razı olsun. Camiyi açtıran hayır sahiplerini bekliyoruz. Camilerini görmeye, bize görmeye Allah razı olsun.
Irkoy ma albarka daŋ i ga, Irkoy m'i bana, Irkoy day m'i gaakasinay. Assalamu alaikum.
Bu konuşan amca köy muhtarı, bu yardım yapan, yaptıran All for Humans bağışlarına Allah razı olsun ve yardım hayırsevenlerden çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Önceden videolarda izlediğiniz gibi çadırda namazımızı kıldık. Şu anda Allah şükür bir binada namazımızı kılacağız. Allah razı olsun.
Saabu da jingara kaŋ araŋ kande iri se, da haro da dayo kaŋ i fansi iri se.
Allah razı olsun. Cami ve su kuyusunu köyümüze getirdiniz. Cami içinde Kur'an okuyup kolaylaştıracak bizim için Allah razı olsun.